Hepinize merhaba arkadaşlar, ben LEX4OYUNDA. Arkadaşlar bugün işte bu Car Simulator'a güncelleme geldi ama bana gelmiş, size de gelmiş olabilir ama bilmiyorum. Çünkü ben beta sürümüne girdim. Beta boştu, beta boştu. Beta boş olduğu için girdim ve yeni arabalar açtık hatta bir tane. Yeni ikinci sezona geçtik. İkinci sezon birinci bölüm. Evet arkadaşlar, arabaları böyle yaptım güncelleme geldiğinde. Azerbaycan'da Türkiye. Şimdi arkadaşlar bugün güncellemeye bakacağız. Yani yılbaşı güncellemesine. Arabaları merak ediyorum. Arabaları görmem lazım. Şu an bir de yeni garaj gelmiş herhalde. Bir dakika. Bende yeni garaj yok mu? Bakmam lazım arkadaşlar. Hemen menüye girelim ve girelim. Ay girelim. İyice dilim dolaştı ya. Arkadaşlar reklam çıktı. Bir dakika. Artık arkadaşlar 5 dakikaya bir şey sığmıyor. Reader, Fista, Tour, Premium, BS işte Turbo çıkartmalar. Ben de bazı şeyler eksik. Acaba ben beta sürümünde olduğum için mi acaba? Niye bunlar eksik bende? Bir dakika, bu oyunun sesini kısmak lazım. Acaba niye eksik? Ama eksik olmaması lazım. Güncellemeyi aylardır bekliyorum. Bir ay geçti. Bir dakika, bakmam lazım. Set marker, mark. Ya güncellemeyi bekliyorum. Güncelleme bize bozuk mu gelir ya? Beta'da işte bu sorun var arkadaşlar. Ben beta'ya bundan girmiyorum. Beta dolu ve beta'dan ayrılsam da ilk güncellemeyi ben gelemiyorum. Ve maalesef videoyu çekemiyorum. Videoları aksatıyoruz. Ondan beta'da durmak istemiyorum. Bir şansımız varken şansımızı <clears throat> kaybetmek de istemiyorum. Yani zor. Çünkü beta değişik bir şey arkadaşlar. Beta şey zannetmeyin. Ama beta'yı 57 yıl bekleseniz bile zor açılır. Sabahın altısında kalktım. Baktım ki beta dolu değil. Ama işte şu an hangi arabalar geldi onu bilmiyorum ama hangisi nerede lan? Acaba bana gelen mi arabalar geldi? Bilmiyorum arkadaşlar, vallahi güncelleme bana eksik geldi gibi geldi. Acaba güncellemenin yarısı bana gelmedi mi? E sen de bu güncelleme vardı zaman zaten bende.
Ha yoksa biz bir... Aa, bu bizim güncelleme değil ki. Arkadaşlar biz yanlış güncellemedeyiz şu an. Farklı bir güncelleme bu. Eskilerin güncellemesi. Çünkü oyun avcısında böyle bir şey yoktu abi de. Ya niye böyle bir şey oldu şu an? Bunlar niye var? Bu sorunun cevabını arkadaşlar yorumlara yazın. Ben çok bir şey anlayamadım ama bana bu işte polis. Tamam, hızlı bir arabamız var, kaçabiliriz. Türk milleti bayrağımız varsa kaçarız. Yani hiçbir şey yapmıyoruz. Kenardan geçiyoruz. Sırtına geliyor ya, Allah Allah. Sizin yapacağınız oyunu. <laughs> Arkadaşlar şu an güncelleme eksik geldi bana. Her yere yılbaşı ağacı koymuş. Sanki bir şey var. Ya üf ya, ama ya güncellemeyi bir aydan beri bekliyorum. Şu an eksik gelmemesi lazım bana. <clears throat> Şunlar zaten biliyorsunuzdur. Belki size güncelleme gelmiştir. Beta'da olanlar. Bunlar arkadaşlar. Aa da işte ben burayı alıyordum. Ha şükür. Güncelleme eksik gelmemiş arkadaşlar. Ben görememişim. Arkadaşlar şimdi böyle bir araba yaptık. Türk milleti. Sadece şu kapıyı açtığımızda maalesef Türk milleti bayrağı ayrılıyor. Ama Türk milleti ayrılmaz. Ve müthiş bir Azerbaycan bayrağı koydum buraya da. Sonra buraya yeniden Türk ve Bozkurt. Çünkü Türkiye'nin simgesi Bozkurt oluyor. Şimdi bu arabaları bir inceleyelim. Bu ne? Lan araba tamamıyla açıldı be. Acaba böyle far yanar mı? İçi müthiş, içini kaliteli yapmışlar. Aa, lan bu 100 mü? 100 taslak. Ne diyorsun sen? Arkadaşlar bu arabayı alacağız. Evet, 79 taslağımız var. Evet, yakında taslakta araba alma videosu da gelecek, merak etmeyin. 100 taslağı belki bunu alabiliriz. Belki daha çok da 100 taslaklı şeyler vardır. İçi bok. Şunu hiç beğenmedim bu arada. Şunları detaylı yapmış ama şu niye böyle? Neyse, aldığımız düzelir. Düzelirse de alırız. 79, 80, 90 az bir şeyimiz var. Ha, keşke bu da 100 olsaymış.
Beta'da arkadaşlar şu sorun var. Maalesef güncellemeler bozuk gelebiliyormuş. Öyle bir şey duydum. O arabanın içi müthiş bu arada. Bayağı detaylı yapmışlar. Sonra buraya bakalım. Burası önemli. Yani çok bir şey koymamışlar. <coughs> Ya buraya niye giriyorsun? Ne? Buraya çok bir şey koymuşlar. Bagaj zaten küçük. Bunu belki alırız arkadaşlar. 100 tasla. Daha farklı arabalar varsa buna da bakmaya gerek yok. Zaten alamayacaksak. Oo. Bayağı detaylı yapmışlar. Paralı arabaya gelince detaylı yapıyoruz tabii. İçi de müthiş. <clears throat> Tabii arkadaşlar bunlar paralı arabaya gelince müthiş yapıyorlar. Grafikleri de güzel yapıyorlar. Gidip en kötü arabayı yapıyorlar. <clears throat> Sonra işte 100 taş takmış bu diyorlar. Aynı böyleler. Yani ben bu şeye benzettim lan, bu şey değil mi? Bir ara oynadım ben bunun oyunu. Ha, bunun böyle açılıyormuş. Tamam, buradan da geç premium. Bu kesin paralı olması lazım ama bu paralı. Ha, ne paralı? Vallahi bunu da almak isterdim ama maalesef. Şimdi 100 taslakta bunu alacağız arkadaşlar. 100 taslak, yakında 100 taslakla araba alıyorum videosu var. Gerçekten ikili kapak mı yapmışlar? Neyse öf. Alacağız bunu, ben de sevdim bir. Sevdim. Alacağız. Kararımız bu belki, ya da gidip şey alabiliriz. Neydi o ya? Unuttum ismini. Ha, BVM. BVM neydi lan o? i8. Aha. Ha, i8. i8'i almayabilirim çünkü i8. Bilmiyorum hangisi daha çok gelirse o. Yeni güncellemedeki 100 taslak araba mı yoksa arkadaşlar neydi lan o? Ha. BVM i8 mi? Evet, bu da videoyu bitireyim. Tabii yılbaşı ağacı da gelmişti. Çok güncellemeye bakamayacağız bugün çünkü videoyu uzun yapmadım. <laughs> Uzun yapmışım. 8 dakika geçmiş. Neyse arkadaşlar bu kadar çok. Bye.